Merhaba, programa hoş geldiniz. Çok sevdiğim arkadaşım Tolga Çandar, belki biliyorsunuzdur, Milaslı. Muğla Milaslı. Bazen Milas ağzıyla konuşur. İlk e, üniversiteye geldiğinde bunun esprilerini yapar hocasıyla, Milaslı ya da Muğlalı bir hocayla falan filan. Bazen oranın deyimlerini e, ya da atasözlerini söyler. Çok güzel. Bunlardan bir tanesi biraz argo olmakla beraber benim çok hoşuma gidiyor. Türkiye'ye çok uygun. Bu son dönemde televizyonlara çıkanları gördükçe ya da kim tarafından idare edildiğimizi gördükçe e, bu deyim hep aklıma gelir. Etme cahille sohbet küstürün, cam kırılan götün sinme kestirin. Evet, ben bunu ta eskiden Kenan Evren için söylüyordum. Sonra kimler için söylemedim ki? Şimdi Erdoğan için. Erdoğan önemli açıklamalarda bulunmuş. Bu önemli açıklamalardan bir tanesi de e, bu Amerika'dan icazet aldı üzerine. İmamoğlu'nun tutuklanmasını sözüm ona Trump'la konuşmuş falan. Trump da alabilirsin demiş güya. Olmuş o, bunu ben de duydum. Özgür Özel açıklamadan önce ben de duydum bunu. Ama e, Özgür Özel'e çok önemli bir açıklama yapmış. İşte tam da burada tırnak içinde birazdan söyleyeceğim. Demiş ki Erdoğan, ülkemizdeki muhalefet hala eski Türkiye'de yaş- yaşadıklarını sanıyor. Onlar hala Türkiye'nin icazetle iş gördüğünü zannediyor. Türkiye icazet alan değil, icazeti aranan ülke konumuna gelmiştir. Please, can you give me one icazet from Erdoğan? S'il vous plaît, je veux, j'ai besoin d'un icazet, d'icazet. Böyle bir şey ben bugüne kadar ne duydum ne gördüm. Ülkeler icazet kuyruğuna girmiş Türkiye'den. Erdoğan'dan icazet istiyorlar. Belki de Trump'ın Erdoğan'ı sevme nedeni o. Neden? Çünkü Trump icazet vermeyi seven, aynı Putin gibi icazet vermeyi seven bir kişilik, öyle bir politika güdüyor. Erdoğan'ı seviyorlar çünkü kendileri dışında herkese icazet veriyor. Herkes icazet kuyruğunda. İcazeti aranan bir ülke. Bu ülkeyi bu adam yirmi üç yıldır yönetiyor. Bu Türkçe bilmemezlik değil. İcazetin öyle bir şey olabileceğini zannediyor. Çünkü icazeti ben veriyorum diyor.
İcazeti ben veriyorsam aranan bir kişi. Ben nasıl aranan bir kişiliksem icazetim de aranıyordur. Ben nasıl bakanlarımı dövüyorsam ara sıra dayaklarım da aranandır. Nasıl ara sıra küfrediyorsam küfürlerim de aranandır. Etme cahille sohbet küstürün, cam kırılan götün silme kestirin. Böyle bir şey ben şimdiye kadar görmedim. Tabii Ekrem İmamoğlu'nun e, hapsedilmesi için Amerika'ya sorması çok önemli. Çünkü NATO, Amerika, barışma, bir, bir iyi yolu, yöne doğru gitme falan, bunların hiçbir tanesi durup dururken olmuyor. Şimdi çok önemli bir e, açıklama. Hep söylüyorum, Erdoğan hakkında belediye başkanlığından gelen fezlekeler var. Ama o fezlekelerden önce başka bir şeyden bahsedeceğim. Bunun davasından Sevim Tanürek'in eşi ve belki de çocukları Erdoğan ailesini, Burak Erdoğan'ı dava etmekten vazgeçtiler. Çünkü aldıkları tehdit onları ürküttü. Sevim Tanürek'in ölümüne neden oldu Burak Erdoğan. O dönemde ehliyeti var mıydı yok muydu bilmiyorum. Belki de ehliyeti en son tartışılacak nokta. Çünkü arabanın frene başladığı yerden çarptığı alana kadar olan alan uzun. Bunun uzunluğu ne anlama geliyor? Ben motor kullanıcısıyım ama aynı sistem, bir şey değişmiyor. Bir araba belli bir süratte en, yani öyle çok yüksek bir süratte değil, yüz doksan, doksanla yüzle falan gidiyorsa yüz metrede durabiliyor. Bu fren izi yüz metreden daha fazla. Yani Burak Erdoğan süratli geliyor. Sevim Tanürek'e çarptığı anda. Erdoğan belediye başkanı. Ehliyeti var yok bilmiyorum ama hemen bir belediye arazözü gidiyor, o izi siliyor. Burak Erdoğan'ın daha az suçlu sayılması için Erdoğan'ın belediyede yaptırdığı üç kağıt işlerinden bir tanesi. Bir insanın ölümüne neden oluyor. Bir Türk sanatçısının, devlet sanatçısıydı sanıyorum. Türk dememin nedeni o. Devlet sanatçısının, Türk devlet sanatçısının ölümüne neden oluyor. Erdoğan için önemli böyle şeyler ama kendi oğlu öldürmüş. O zaman önemini yitiriyor. Tanürek önemli bir sesti. Öldüğünde, öldürüldüğünde gençti. Yani tam kaç yaşındaydı anımsamıyorum ama ellilerinde falandı.
Burak ondan sonra bir türlü o ailenin sevilen elemanı da olmadı esasında. Hep dışarıda tutuldu. Hep Türkiye dışında tutuldu. Babasının ödünün patladığı bir çocuk olarak büyüdü. Neden? Çünkü yaşamında o aileye ait olmayan bir sürü şey var. İçki içmesini de seviyor. Bu, bu tip şeyleri var. O yüzden babasına karşı her an her türlü konuyu ifşa edebilecek korkusu Erdoğan'ın en büyük korkularından bir tanesi. Suikasttan daha çok korkuyor Burak Erdoğan'dan. Bilmem biliyor musunuz bilmiyorum. Sümeyye Erdoğan'ın düğününe gelmedi. Büyük bir olasılıkla çağrılmadı ya da sen gelmesen iyi olur dedi, dediler. Çünkü belli bir olaydan sonra Burak Erdoğan'ın ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Onlara göre belli olmuyor tabii. Biz bilmiyoruz o kadar yakında ama basının bir kısmı ve sosyal medya Burak Erdoğan'ın e, damadı çapkınlığından dolayı dövdüğünü yazdı ve bundan dolayı aileden bir yalanlama gelmedi. Kimse Cumhurbaşkanı ailesine, Cumhurbaşkanı'nın oğluna böyle hakaret ediyorsunuz, iftira atıyorsunuz demedi. Sadece Erdoğan'ın değil, belli ki Burak Erdoğan'ın dayağı da aranan dayaklar listesine girmiş ki böyle bir şey yok. Ama daha önemlisi Erdoğan hakkında belediyeden geldiğinde fezlekeler vardı. O fezlekeler ilginç bir şekilde siyasi yasak döneminde, hapis döneminde hiç mahkemelik falan filan olmadı. Bekletildi. Nereye kadar? Erdoğan milletvekili seçilene kadar. Deniz Baykal'ın affıyla. O afla beraber milletvekili seçildi ve rafa kaldırıldı. İlginç bir takım şeyler oldu. İşte fezlekelerin meclise gelmesi, gelmemesi falan filan. O dönemde e, Tayfun İçli, D S P Eskişehir milletvekiliydi. Sanıyorum bir dönemde Tayfun İçli Bilecik milletvekilliği de yaptı. Zaten sınırdır Bilecik'le Eskişehir. Tayfun İçli yirmi yedi Mayıs iki bin sekizde Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yapıyor. Konuşma şu. Biraz evvel Sayın Katip Üye arkadaşımın süratle okuduğu, benim bile anlamakta zorluk çektiğim dokunulmazlık dosyaları okundu. Başta Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yani yüz kızartıcı suç diye tanımlanan suçlardan dolayı karma komisyonda raporunun ertelenmesi şeklindeki olay okundu. Yani rapor, yani turp. Turp'un artık deşifre olması olmuş hali. Turp'un artık Eskimiş hali, çürümüş hali. Hep saklıyorlar, saklıyorlar ama tohuma kaçmış. O tohuma kaçmış turpların boyutunu bilemiyorum şimdi. Kocaman mı olur, minik mi olur? Tohuma kaçtığında ufakken mi kaçar, büyüyünce zaten büyüdüğü için tohuma kaçmıştır da bir daha tohuma kaçmasına gerek yok mudur? Bilemiyorum. Ama Erdoğan turpları tohuma kaçtı. Tohuma kaçmış turplardan belki bir hayır gelmez ama onun hala turp olduğunu, yani dosya olduğunu biliyoruzdur ve bir gün o dosyalar açılacak. Aynı Tayfun İşli'nin söylediği gibi ben bir şey anlamadım, nasıl bir şeyse bu diyor. Bir üçkağıt yapılmış diyor. Bir alavere dalavere var diyor. Bakın, bir kişi hakkında zimmetten, resmi ihaleye fesat karıştırmaktan, kalpazanlıktan bir takım iddialar, iddialar söyleniyor. Bu konuda fezleke düzenleniyor. Bu anayasamıza göre bu suçu işlediği hakkında fezleke olan kişiler yine anayasamızdaki ve A K P'nin sayısal gücüne dayanarak yargılanmaktan kaçıyorlar. Ama bir taraftan da on iki aydır değişik tarihlerde tutuklananların neden tutuklandığını bizler bilmiyoruz. Yayın yasağı var. Ama onlar hakkında yargılama, mahkeme önüne çıkmaları bir şekilde mümkün olamıyor. İşte Türkiye'nin gündeminin bu olması lazım. Sene iki bin sekiz. Erdoğan'ın fezlekesinin ketenpereye getirilmesi. Turp'un artık felaket bir duruma gelmiş hali. Turp nereye sığıyor bilmiyorum Erdoğan'ın turpu. Turp kocaya mı kaçtı? Turp antropoza mı girdi? Turp her türlü turp. Ama orada duruyor Erdoğan'ın turpu. Erdoğan'ın turpu bir tane değil. Olması gereken başka turplar da var. O turplar hiçbir zaman, pardon dosyalar da var. O dosyalar hiçbir zaman gelmedi ve gelmeyecek. Binali Yıldırım turpları. Onlar da raf altı yapıldı. Sümen altı, pardon, raf altı diyorum. Oysa bütün dünya bizim Erdoğan'dan icazet bekliyor. Biz icazeti aranan bir ülkeyiz. Biz üç kağıtları aranan bir ülkeyiz. Şimdi Somali meselesi var. Suriye, şeyin, Filistin'in, Filistin halkının Somali'ye taşınması gibi bir şey, bir yer var. Somali'de Erdoğan'ın da arazileri var diye biliyoruz, değil mi? Şimdi Somali'de büyük zengin bölgeleri yapılıyor. Bir de fakirler bölgesi yapılıyor. Suriyelilerin, şeylerin, Filistinlerin oraya taşınacağı. Bu Somali konusunu çok geniş bir şekilde pazar günü Serdar'la beraber işleyeceğiz. Ama Erdoğan oradan malı ne kadar götürecek? İnşaatta mı götürecek? Aldığı arazilere yapılan inşaatlarda mı? Kaçacağı yer Somali mi olacak Erdoğan'ın?
Bunların hepsini pazar günü geniş geniş tartışacağız. Niye arazi alıyor? Şimdi bir başbakan, başbakanken aldığı sanıyorum ya da cumhurbaşkanı iken bilemiyorum, aldığı araziler. Bir cumhurbaşkanı bir Som- Somali'de niye arazi alır? Bundan dolayı mecliste niye kendisi hakkında soru sorulmaz? Diyeceksiniz ki bu özgürlüktür. Hayır, bu bu kadar kolay bir özgürlük değildir. Yani pek anlaşılır bir özgürlüğün içine girer, giren bir mantığı yoktur bunun. Hiç böyle, böyle bir şey olamaz. Yani ben Amerika'da Muhammed Ali'nin çiftliğini alıyorum. İşte Somali'de arazi alıyorum. Durup dururken anlaşılacak bir şey değildir bu. Bunun nedenleri olmalı ve başbakansan bunun nedenlerini ya da cumhurbaşkanıysan bunun nedenlerini ciddi bir şekilde açıklamak zorundasın. Ben şimdi merak ediyorum. Oradaki arazilerin sadece binalar yapılacak, çok zengin mahalleler yapılacak diye fahiş fiyata satacak mı yoksa başka şeyler mi yapacak? Oraya küçük bir Somali'ye saray mı yapacak? Somali'ye gittiğinde kalacak bir yer olsun diye bir yer mi yapacak? Dediğim gibi olayı iyice araştıracağız, edeceğiz. O Somali'de neler oluyor bunları göreceğiz. Ve işte Mısır derken, Suriye derken, işte şu Lübnan falan filan derken, Ürdün derken birdenbire Gazze o gördüğümüz sahte tatil yeri gibi mi olacak? Ve Filistinliler Somali'ye mi taşınacak? Bundan dolayı bir icazet meselesi var mıdır, yok mudur gerçekten bilmiyorum. Bundan dolayı satın alırken icazetle mi almıştır Erdoğan, yoksa o binaları başka e, müteahhitlere verirken icazet veren olduğu için mi alınmıştır, onu da bilmiyoruz. Böyle bir ülkedeyiz. Ve yirmi üç yıldır bu adam yönetiyor. İcazeti aranan bir ülkenin başbakanı olmak nasıl bir şeydir bilemiyorum. Çocuklar, bugün aklıma hiçbir icazet gelmedi. Kime verelim onu da düşünüyorum, bir türlü bulamıyorum. Hadi gidin bir grup toplantısı yapın, bir icazet vereceğimiz bir yer bulun bana. Öyle bir adam. Ve turp. Ve turp dosyaları bekliyor. Hepsi mahvolmuş durumdalar. Ama ben turpum diye bağırıyorlar orada. Belediyeden beraber geldiklerinin hepsinin ayrı ayrı turpları var. Ne enteresandır değil mi? Bu o kesimde hep var olan bir şey. Bedrettin Dalan belediye başkanlığını kaybettiğinde yazın birdenbire İstanbul'da ya da ilkbaharda belediye binasının kalorifer kazanı yanmaya başlamıştı. Yakıldı.
Dediler ki o zaman dosyaları yakıyorlar. Bana pek inandırıcı gelmedi çünkü o dönemde bilgisayara geçmemişler miydi? Hala dosyada mı tutuyorlardı? Bazı dosyaların yakılması mı gerekiyordu? Sonra birdenbire üniversite sahibi oldu. Evet. İcazet veren, icazeti aranan, pardon, icazet vermek normal bir cümle değil mi? Gerektiğinde icazet veren olabilirsin. Ama icazeti arananı ilk defa görüyorum. İcazeti aranan bir ülkenin muhalefeti olarak yarın görüşmek üzere.